Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 29 Mayıs 4 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, evet gezegeniniz Mars bu hafta sonuna kadar İkizler Burcu'nda, hafta sonundan itibaren ise Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Evet, bu hafta biraz böyle finansal konulara dikkat etmekte fayda var. Mars hızlı girişler, çıkışlar yaratabiliyor ama stresler de yaratabiliyor. Özellikle Mars'ın Yay burcundaki Satürn'le de karşıt açısı kesinleşeceği için hafta başından itibaren siz biraz para konularında endişe ve kaygı hissedebilirsiniz. Borçlar olabilir, faturalar olabilir, zorunlu harcamalar olabilir. Bunlar sizi biraz yorabilir. Hafta sonuna doğru ise Perşembe ve Cuma günü Ay Başak Burcu'ndan geçerken biraz daha bu konularda endişe hissetmeniz, kaygı hissetmeniz mümkün. Ekstra masraflar da olabilir. Daha dengeli olmaya çalışmakta fayda var. Önümüzdeki haftadan itibaren Mars artık para evinizden ayrılacak ve sizin de finansal durumunuz biraz daha rahatlayacak. Evet, bu hafta Venüs Koç burcunda ilerliyor. Merkür Boğa burcunda ilerliyor ve haftanın ilk günlerinde pazartesi öğle saatlerinden itibaren Ay Aslan burcunda olacak çarşamba akşamına kadar. Biraz daha böyle sorumluluklar, görevler, kariyerle ilgili konular öne çıkıyor. Aktif bir hafta. Salı günü oldukça şanslı enerjiler var. Yani uğraştığınız işlerde başarı alabilirsiniz. Üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Takdir görebilirsiniz. Hafta ortasından itibaren ise Ay Başak Burcu'na geçecek. Özellikle Perşembe ve Cuma günü biraz daha sosyal etkiler yoğunlaşıyor. Cuma günü arkadaş ilişkilerine dikkat edin. Birazcık böyle sizi üzebilecek ya da huzursuzlaştırabilecek gelişmeler olabilir. Özellikle kadın figürlerle ilişkilerde gerilimlere dikkat edin. Olayları aşırı eleştirel yaklaşmamaya çalışın. Hafta sonunda ise Ay Terazi burcunda. Daha rahat, daha sakin, daha iyimser koşullar var. Kendinizi mutlu, keyifli hissedebilirsiniz. Günlük hayatınız, yanınızdaki çalışan kişiler, evcil hayvanlarınız, yakınlarınız, akrabalarınız öne çıkıyor. Ay Terazi burcu ile birleşeceği için biraz da böyle ruhsal ve manevi etkiler var. Dolayısıyla başkalarıyla ilgilenmek, yardım etmek, hayvanlarla ilgilenmek, kendinizle ilgilenmek için iyi bir gün. Bugün için zaman zaman yalnız kalabileceğiniz, biraz böyle hani manevi konulara veya sanatsal konulara zaman ayırabileceğiniz fırsatlar yaratmaya çalışın. Bunlardan çok iyi geri dönüşler alabilirsiniz. Önümüzdeki hafta için enerjinizi toplayabilir, moralinizi yükseltebilirsiniz sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.